Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altında tutmaya devam ediyoruz ve şu an sizlere Nevşehir'den seslenmekteyiz. Nevşehir Petek Temizleme firmasının konuğu olduk ve yanımızda firma sahibi Ufuk Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Ufuk Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Ufuk Bey, burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekran başındaki değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Ufuk Bey kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
Nevşehirliyim. Doğma büyüme buralıyım.
Evet.
Evliyim. İki çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
2012-2013 senesinden beri bu petek temizliği işi yapıyoruz.
Evet. Nevşehir halkına bu şekilde hizmet vermektesiniz.
Evet, Nevşehir halkına
Ufuk Bey, burada verilen hizmetleri biraz daha açalım değerli izleyicilerimize. Gelen talepler doğrultusunda sunulan, verilen hizmetler nelerdir? Biraz söz eder misiniz?
verdiğimiz hizmetler kalorifer petek tesisatı, petekleri temizliği, kombi temizliği genel olarak. Yani tesisat üzerinde her ne gereken varsa onu da yapıyoruz.
Hı hı. Evet, bu işlem nasıl gerçekleşiyor? Aşama aşama biraz söz eder misiniz Ufuk Bey?
Bu petek temizliği işlemimiz özel makinemiz var. Kimyasal ilaç ile tesisattaki sularımızı boşaltıp makinemize tesisattaki şeyleri, suları bağlıyoruz makinemizi.
Evet, evet.
İlaçlama sistemiyle ilaçlama yapıp sonra tek tek petekleri temizleyip genel durulama yapıyoruz. Hiçbir kimyasal ilaç kalmıyor.
Hı hı. Evet.
Evvela müşteri memnuniyeti önemli tabii ki.
Tabii ki kesinlikle güven ve müşteri memnuniyeti çok önemli. Bu yapılan işlem insanların hem kombisini hem de gelecek olan bu doğalgaz faturalarına çok çok etkisi olacak bir işlem aslında.
Evet yani. Tabii ki ısı artıyor, faturası düşüyor.
Evet.
Haliyle kirli peteklerden ısınmadığı için kombi sürekli çalışıyor.
Evet.
Rahat ısınamıyor.
Bu işlem periyodik aralıklarla ne zaman yapılması gerekir? Hani 2 senede bir mi yapılması gerekir yolda, yoksa yılda bir sefer mi yapılması gerekir?
Normal bir kirlenme şeysi 2 yılda bir.
2 yılda bir mutlaka petek temizliğinin yapılması gerekir.
2 yılda bir, evet. Evet.
Şimdi efendim bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz Ufuk Bey? Kriterleriniz nelerdir?
Nelere dikkat ediyoruz? Önce temizlik, evi batırmıyoruz.
Hı hı.
Tek bir yerden temizliği yapıyoruz.
Evet.
Daha sonra hiçbir yeri kırıp dökmeden, batırmadan yani kirletmeden.
Yani tahmin ettiğim kadarıyla bu petek temizliği çok kolay bir iş değil.
Daha ne diyebilirim? İlla ki yani her işin kendine göre bir zorluğu vardır.
Evet, yani çok kolay bir iş değil. Petek temizliği yaparken tabii ortamın temizliğinin sağlanması da çok önemli.
İlla ki yani girdiğimizdeki temiz halini çıkarken de tertemiz bırakıp çıkıyoruz.
Evet.
Yani müşteri ısındığında tamam dediği zaman yani evi terk ediyoruz.
Anahtar teslim, her şey hazır bir şekilde petekler ısındığında siz o şekilde müşteriye teslim ediyorsunuz.
Evet. Aynen. Evet.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Teşekkür ederiz.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz Ufuk Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Çok sağ olun. Evet değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altında tutmaya devam edeceğiz. Sizlere Nevşehir'den ve sektörün en iyisi Nevşehir Petek Temizleme firmasından aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.